Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda iPhone'un bilinmeyen gizli özelliklerini hep birlikte inceleyeceğiz. Fakat bu diğer sitelerde gördüğünüz gibi, forumlarda okuduğunuz gibi aslında gizli olduğu iddia edilen fakat yıllarca o kadar çok önümüze sürülen ama bir gizliliği kalmayan bilgilerdi. Fakat biz bu videomuzda gerçekten iOS 10 ile gelen, Apple'ın henüz bahsetmemiş olduğu, benim de çok hoşuma giden bazı özellikleri birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz ilkinden başlayalım. iOS 10 yükleyenler biliyordur arkadaşlar. iOS 10'u yükledikten sonra tuş kilit sesi değişti. Çok da gıcık bir ses oldu açıkçası ama hemen ümitlenmeyin. Bu ses değişmiyor maalesef. Bu sesin değişmesinin yanında çok da kısıldı. Yani telefon neredeyse kilitlenip kilitlenmediğini fark edemeyeceğimiz duruma geldi. Bu tuş kilit sesini yükseltmek mümkün arkadaşlar. Hem tuş kilit sesini hem de iPhone'un zil sesi olsun, müzik sesleri olsun tamamını yükseltebiliyorsunuz bu ayar sayesinde. Şimdi dilerseniz ilk bilgimiz olarak bu ayarı paylaşalım. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ayarlardan müziğe geliyoruz arkadaşlar. Müziği tıkladım. Şurada EQ yazıyor arkadaşlar. Buraya giriş yapıyorum. Normalde ayar şu şekilde, iPhone'un genel ayarı. Şimdi tuşu kilitliyorum. Lütfen dikkatli dinleyin. Çıkan ses bu. Size kadar geldi mi bilmiyorum. Biraz telefonu yaklaştırıp mikrofona tekrar deniyorum. Bu ses arkadaşlar. Şimdi bu sesi artıracağız. Buraya girdiğimizde arkadaşlar burada geç vakit yazıyor. Geç vakite bir tik atıyoruz. Şimdi tekrar deniyorum. Dikkatli dinleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses bir basamak yükseldi. Bu sesin yanında müzikle de denedim. Müzik sesleri de yükseliyor arkadaşlar. İsterseniz bir müzik açalım önce. Müziğe giriyorum. Buradan son çalınanı açalım.
We rollin' heavy summer with the strength in our numbers and your breath I but I kiss you like a lover.
Müzik bu şekildeyken arkadaşlar ayarlara giriyorum.
Stick to the seats of a car someone to.
EQ'yu seçiyorum.
I forget the knowledge from the lessons that I went through.
Şimdi buradan
Tommy picks fights, but the weekend short-lived because no one can be bothered when it's human like this.
bu varsayılan ses, bunu tıkladığımda
And we rollin' every summer like it's shameful to be under the ceiling the roof truck mountains till I find
çok fazla değil ama bir kademe yükseliyor arkadaşlar.
Müziğimizi kapatalım. Bunu tabii buradaki mikrofondan algılamanız biraz zor olacak ama evdeki telefonunuzda denediğinizde gerçekten tuş kilit sesinin yükseldiğini rahatlıkla fark edeceksiniz. Gelelim ikinci özelliğimize arkadaşlar. Arabası olan bir kişi olarak ben bu özelliği gerçekten çok beğendim. Daha önceki bir serüvenimde diyeyim artık, bir tatile gittiğimizde arabanın yerini bulmak oldukça zordu benim için. Fakat şimdi öyle bir problem yok arkadaşlar. Harita uygulamasında bu uygulamayı nasıl kullanıyoruz? Önce onu göstereyim. Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Benim şu anda açık. Bluetooth'u açtıktan sonra arkadaşlar başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aracınıza biniyorsunuz. Bluetooth aracınızla otomatik olarak eşleşiyor. Daha sonra siz aracı park ettiğinizde herhangi bir yerde yaklaşık 30 saniye sonra, yani bu galiba arabadan uzaklaşma mesafenize göre değişiyor. Arabayı park edip araçtan uzaklaştığınızda size bir bildirim geliyor. Aracınız şurada park edilmiştir diye. Siz tekrar işiniz bittiğinde gideceğiniz yere dönmek için bu haritayı kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Hatta haritaları açalım. Haritalar. Park edilmiş araba. Görüyorsunuz arkadaşlar burada 3.3 km uzakta diyor. Çünkü bu özelliği ben dün kullanmıştım. Bluetooth'u dün açmıştım en son araçtayken. Hala iş yerinde sanıyor benim arabayı. Dönüşte açsaydım yakınımda gösterecekti tabii. Böyle bir uygulama bu da arkadaşlar. Gelelim sıradaki bilgimize. Bildirimlerde bir değişiklik oldu iOS 10 ile birlikte. Bildirim çubuğunu aşağı indirdiğimizde eskiden arkadaşlar şu şekilde sola kaydırmak suretiyle tüm bildirimleri tek tek silmek zorundaydınız. Fakat iOS 10 ile birlikte tamamını bildirimlerin silebiliyorsunuz. Şuradaki küçük en üstteki çarpı var arkadaşlar. Buna dokunuyorsunuz. Sil diyorsunuz. En son tümünü siliyor. Dünkü bildirimler sil diyorsunuz. Dünü de siliyor arkadaşlar. Sil diyorsunuz. Pazar siliyor. Cumartesi, cuma ne çok bildirim birikmiş maşallah. Çarşamba ve son. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunun yanında aynı özellik Safari'ye de gelmiş. Safari'de de can sıkıcı bir durumda bu. Safari'yi açalım. Şuradan sekmelere tıkladığımızda bu sekmeleri eskiden tek tek kapatıyordunuz arkadaşlar. Şimdi Safari'deyken en altta sekme var. Sekmeleri gösteren buton. O butona bir süre basılı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 sekmeyi birden kapat çıktı burada. 5 sekmeyi kapat dediğimde şu anda tıklayalım. Hiçbir sekme yok arkadaşlar.
Sıradaki bilgimiz, bu da çok hoşuma gitti aslında, ince düşünülmüş. Flash ışığının şiddetini siz ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kurcalarken buldum. Bu 3D 3D Touch'ı denerken diyeyim. Arkadaşlar alttan bildirimi kontrol panelini açıyorum. Burada flash simgesi var gördüğünüz gibi. Flash simgesini sertçe basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada az ışık, normal ışık, parlak ışık çıkıyor. Buradan az ışığı seçiyorum örneğin. Az ışık diyor. Tekrar basılı tutuyorum. Parlak ışık diyorum. Gördüğünüz gibi şiddet artıyor. Bunu da bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Onun dışında iMessage'de arkadaşlar eskiden böyle bir ayar yoktu. Fotoğraf göndermek için nasıl desem, mesela fotoğraflarımızın kalitesi düşmemesi için ben şahsen iMessage'i kullanıyordum. Çünkü WhatsApp biliyorsunuz, Instagram, WhatsApp gibi programlar fotoğraf kalitesini düşürerek karşı tarafa iletiyor. Bu nedenle iMessage kullanıyordum ama iMessage'de şöyle bir değişiklik var. İsterseniz burada da isteğe bağlı olarak görüntü kalitesini düşürebiliyorsunuz. Bu da internet kotasını düşünenler için, az olanlar için düşünülebilir bir seçenek. Ayarlara girdim arkadaşlar. Buradan mesajlara gireceğim. Mesajlar üstte bir yerde olsa gerekti. Kişiler, notlar, mesajlar. Mesajlara girdiğinizde en altta arkadaşlar düşük kalite görüntü modu yazıyor. Bunu tıkladığımda bundan sonra göndereceğiniz videolar, fotoğraflar düşük kalitede olacak. Ben bunu tercih etmiyorum tabii ki. Kapatıyorum. Yine iMessage'e gelen bir özellik arkadaşlar, okundu bilgisi. Bu okundu bilgisi, hadi lan oradan şimdi daha önce de vardı bu diyebilirsiniz. Fakat eskiden ayarlardan göstereyim yine. Mesaj ayarlarındayım şu anda. Okundu bilgisi gönder. Bunu seçtiğinizde okundu bilgisini gönderiyordu fakat herkese gönderiyordu. Şimdi ben bunu kapatıyorum arkadaşlar. Buradan çıkıyorum ayarlardan. Mesajları açıyorum. Burada bir arkadaşımla mesajlaşmıştım daha önce iMessage üzerinden. Buradan bilgiye tıklıyorum. Bilgiyi tıkladığımda burada arkadaşlar okundu bilgisi gönder diyor. Buna bastığınızda kişiye özel, sadece bu arkadaşımın görebileceği okundu bilgisi gidiyor. Bu şekilde de bir ayar. Eski bir, şimdi iOS 10 ile ilgili keşfettiklerim bu kadar arkadaşlar. Eski iPhone'larda da yapabileceğiniz çok iPhone kullanan çok kişi var etrafında ama mesela bu özelliği çok bilmeyen kişiyle karşılaştığım için söylemek istiyorum. Örneğin Twitter açtım diyelim.
Twitter'ın zaman tünelinde kayıyoruz aşağı doğru arkadaşlar. Kayıyoruz, kayıyoruz. Sonra aklına bir şey takılıyor ya da bir şey yapmak istiyorsun, en başa dönmen gerekiyor. Uygulamaların kendi özelliklerini geliştirdiği az önce görmüşsünüzdür. Burada tamam, yeni tweetler için bir yeni tweet geldiğinde ona dokunup en üste gidebiliyorsunuz ama normalde en üste gitmek için bu şekilde tekrar kaydırmanız gerekiyor. Oysa iPhone'larda arkadaşlar şu en üstteki bar, işte hattın yazdığı, saatin yazdığı, şarjın gösterildiği ufak bara ben genelde tam saatin üstüne dokunuyorum. Gördüğünüz gibi telefon en üste çıkıyor arkadaşlar. Bunu tüm uygulamalarda kullanabiliyorsunuz. Facebook, kendi uygulamaları, iPhone'un fark etmiyor. Buradaki küçük bara dokunduğunuzda en tepeye fırlıyorsunuz. Şimdilik keşfedebildiklerim bunlar arkadaşlar. Yeni bilgiler, yeni aydınlatmalar olursa tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça ve dostça kalın.